Selamlar arkadaşlar. Bugün yine oynayacağım. X P'deyim. Koç kardeş.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Karşımda bu var.
Hepsini ez ve geç.
Adamlar Gusmit yapmış ya lan. Vay arkadaş.
Minyonlar doldu.
Şuraya girebilir misin? Teşekkür ederim. Ee, X P yardım edemeyeceğim. Zaten Alucard. Kendi bir şeyler yapar. Dışarıda çıkmayacağım çünkü çoğunun erken oyun hasarı bir de öfkesi suikastçı girmiş deli.
Daha hızlı olmalıyım. Takımımın bana ihtiyacı var.
Daha problemli bir şey olamaz. Tahmin ettiğim gibi. Dedana gibi bir şey işte. Son vuruşu kaçırmamaya çalışacağım sadece. Başka bir olayım yok şu anda.
Ha, sürekli böyle kazanmaya devam edersem kovulacakmışım gibi hissediyorum.
Geri çekil.
Almam gerekeni aldım.
Rakip moru alma.
Avcı darbesiyle başlayacağım. Ya da bana şey ver.
Kazanmak veya kaybetmek kimin umrunda ki? Bu işin tüm eğlencesi rekabette.
Şundan ver. Bu daha güzel oluyor. Buraya gitmeyeceğim. Çünkü şu dört olmadan da iş yapabiliyor.
Geri çekil.
Ben pek öyle bir opsiyonum yok benim.
İlk kan.
Ya da dursun.
Ee, çocuklar, tüm bu yaptıklarımız kaydediliyor mu?
Dursun, şuraya kaptırmaktan korkuyorum.
Geri çekil.
Bunlar sana geliyor.
Arkadaşın katledildi.
Haberin olsun kardeşim.
Yenilginin tadı kesin salata gibidir. Iy.
Şurayı alacağım. Dediğim gibi dört seviye olana kadar iş göremeyeceğim maalesef. Bir tur beklemem lazım çocuklar.
Daha hızlı olmalıyım. Takımımın bana ihtiyacı var.
Geri çekil.
Ya arkadaş. Neyse dur.
Hemen şımarmayın ama bence harika bir takım olduk.
Geri duracaktır.
Düello başlasın.
Hadi be.
Dildin.
Tahmin etmem lazımdı aslında.
Gördün mü?
Keşke direkt flash atsaymışım. O da mantıklı olurmuş.
Düşman katledildi.
Yani en azından kill Gus'ta kaldı. Karşımdaki adamda kill kalmadı.
Hey millet, teke tek atmak isteyen var mı?
Bu konuda iyiyim, avantajdayım. Şöyle ki bu sahneyi her seferinde tekrarlayamayacaklar. Bu da bizim lehimize bir durum.
Geri çekil. Kaplumbağayı katletti.
Kardeş sen buraya gel.
Benim sıram.
Sen gel bakalım.
Düşmanı katlettin.
Yüreğiniz varsa karşıma çıkın ezikler.
Çok güzel. Tahmin edilebilir bir yerdeydi. Tamam anam. Benim kulem yok. Tesla kulem yok.
Çok güzel. Şuraya gireriz biz hocam.
Nerede olduğumu bilmiyorum ama burası bomba bir yermiş.
Vur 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 vur. seksen gold. yüz iki gold. Tamam, çıkacağım.
Takım arkadaşın katledildi.
Ee, çocuklar, tüm bu yaptıklarımız kaydediliyor mu?
Çıkacağım tabii ki.
Düşman kayıp.
Bekleyeceğim. Ah, çıkmıştır da. Gitmeyeceğim oraya tabii ki. Gerek yok.
Rakibin büyüsü bekleme süresinde.
Lütfen bana bugünkü ödülün de o sıkıcı olduğunu söyle.
Şurada mesela yol üzeri bir çok kaldırırım. Şurada beklersem eğer.
Katledildi.
Bekle lütfen. Bekle lütfen. Şu an videodayım. Hatta ben niye şunları açmamışım ki acaba? Ah, yemedim. Sağlık olsun. Şundan alacağım. Daha iyi gider gibi duruyor. Aha. Yerim bu arada ama sanıyor daha mantıklı geldi bana ben. Ya yanlış yetenek. Hoş. Yanlış yeteneği attık. Neyse. Flash kurtardı dediğim gibi hayatımı. Flash çok yaşa. Flash baba. Flash reis. Flash reis. At- Atlantis vermem lazım bana kanki. Ah, keşke vurmasaydım. Garibim ya. Ya harbi misin sen ya? Öldüm bu arada. Yok be, herhalde ölmem. <laughs> Hadi be. Adama bak. Pek yeteneğine bakıyor da. Onu da tutturamadım. Sağlık olsun. Ne diyeyim hocam. Belki ne yeriz? Ah be. Güzel kaçtı çocuk. Cana bak. Cana bak. Cana bak. Hadi eminim adamın kulağında bir sela sesi okunmuştur bu arada. Koş kardeşim. Kral minyon yiyor kral. Kral destek oluyor bana. Adamın altının önündeyim de hani böyle bir durumu iplemeyecek durumdayım şu anda. Oraya yapacak bir şeyim yok maalesef. Yahu sen şaka mı yapıyorsun? Saldırı atıyor bir de. Oğlum sen... Franco bir kamera şakası falan mı acaba? TikToker.
Alalım şunu. Tamamdır. Buradan hızlıca çıkacağım. Mümkün mertebe farklı avlar arıyorum. Belki bulabiliriz. Gayet güzel. İyi aldık orayı. Çıkalım hocam. Yemem onu. Bana yediremezsin güzel kardeşim. Ee, bitmeyen savaş mı? Avcı darbesi daha mantıklı ya. Biraz daha bekleme sürem olur. Daha rahat, daha sık ulti atarım. İkinci baltada yapmak istemiyor değilim. La, hani ihtiyacım var gibi de geliyor. Onu hocam. Şunu alalım. Şuraya çıkalım. O çocuğun yemeği bir e, şey gidecektir. Natalya gidecektir. Natalya'yı kollarım. Yemeğe gitmedi. İlginç. Çok ilginç. Aha. Çok güzel. Al bakalım. Hadi be. <laughs> Bekleyeyim bitirsene. Kıyamam ya. <laughs> Allah'ım ya. Alırsın. Benim hakkım kardeşim. Benim hakkım. Hakkımı yedirtmem. Yav. Tamam. Yemedi. Bu değil o zaman. Ya bir gelmedim be. Neyse dur. Burayı bir tür itmem lazım. Zorunda. Gerekli. Tamam. Aldık burayı. Hatta enerji kalkanı yoksa şu kuleyi de alırım ben. Çok güzel. Beni buraya girerken kimse görmedi. Kimse görmeden, kimse görmeden. Hop. Gel bakalım. Aha. Ama çık.
Yemem onu ben. En azından şeyde kalmadı. Natalia'da kalmadı. Zaten amacım oydu. Amacımdan gerçekleştirmiş oldum. Muhtemelen burada duruyor çocuk ya. Büyük ihtimalle buradadır. Angela'dır burada. Ben buraya satarım. Ben orayı satarım hocam. Ama yok, ben Natalia yukarıdaymış. Bilsem girerdim bu arada. Ah be. Allah'tan flash atmamışım. Atacaktım yoksa. Hele bir bakalım. İyi güzel. Çok güzel. Ne lazım bana şu anda? Bunları alırım ben. Ya bunu yapacağını bilsem zaten ben girerim. O kadar vakitsiz yapıyorsun ki Franco. Hani hamleni bile vakitsiz. Adam çıktığımı gördün zaten. Bırak salla geç ya. Bak Allah'ından bulsun. Çayım nerede benim? Çayım yok. Var mı bakayım dur. Hocam çay çıkar. Elimiz var. Suyumuz sıcak mı? İdare edecek sıcaklıkta. Doldur kardeşim. Tamam. Şimdi ortalama bir insanı komaya sokacak kadar da şeker koyduğumuz vakit istediğim bir daha çay hazır olacak. Tamamdır. Hatta tam mükemmel yetişti. Güzel. E, Gökkuran yapmak istiyorum. İşten istiyorum. Yani çünkü ne, ne- neden olmasın ki yani adamları daha iyi daha güzel şey yaparım. Alırım diyelim. Öyle de olsun. Hadi be, yemedi. Aldık. Çıkabiliriz. Ama yemeyin o farmı be. O farmı biraz da bana bırakın be. Ay inşallah boğazında kalır Alucard ya. İnşallah Ur çıkar bir tarafında Alucard. O çocuğu bir ulti almak lazım ya. O çocuk biraz fazla başıboş kaldı. Biraz değil, bayağı fazla başıboş kaldı. Ama ultim on saniye var işte. Tamam. Ultim döndü.
Gelirsin bence buraya ya. Adam gelmiyor. Adam inatla gelmiyor lan. Adam hala gelmiyor lan. Nerede oğlum çocuk? Ben mi göremedim? Burada da olabilir. Değil. Vallahi ne diyeyim? Adam görünmüyor mu canım? Güzel. Çıkalım hocam. Boşu boşuna yemeyelim şeyi. Ah, geri çekil. İtme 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 itme. İtme kardeşim itme. İtme, hiçbir yerin ikinci kulesi açık değil ki. Orayı alırsınız. Benim burayı itmem lazım acilinden. Ya şöyle, Yin X P'de daha temiz bir oyun sergileyebiliyor. Çünkü hani pençe yerine ışınlan, taşlaştır gibi hani speller seçebiliyorsunuz. Bu da Yin hareketlerini hareketlilik katıyor. Daha rahat oynamanıza yardımcı oluyor. Benim düşüncem bu, bu yönde. Sizi bilemem. Bir de şu bu kuleler benden ne alıp veremediğini de çözebilirsem çok daha iyi olacak. Son bir kişi ultimi alır çıkarım hocam. Çok güzel oynadık. Elimize kolumuza sağlık. Karıştır hocam çayı şimdi. Şeker az koydum gibi hissediyorum. Hı, güzelmiş tamam. Şekerimiz güzel. Zafer serisi yapmışım be. Budur be. dokuz nokta dört. Güzel. M V P bizde yüzde yirmi beş hasar vurmuşum. Sağlam oynadık. İranlı Beatrix. Vay arkadaş. East Azerbaycan. Neyse. Benden bugün bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın. Allah'a emanet olun.